Mavi Jeton ekrandan herkese merhaba sevgili izleyenler. Yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Kaan abinin kaleci kariyerinden sonra ben de sizler için bu kez farklı olarak antrenör kariyeri çekmeye karar verdim. Southampton takımını seçtim arkadaşlar. Son yıllarda Premier Lig'de başarılı bir çıkışları var. Ben de bunu görmezden gelemedim. Bu yüzden ayrı bir sempatim var bu takıma karşı. Ben bununla devam edeceğim yoluma. Eğer ola ki ilerleyen zamanlarda iyi takımlardan teklif gelirse o zaman da tabii ki de daha iyi takımlara da geçeriz. Öncelikle bir kadromuza göz atalım kısa olarak. Kimler oynuyor? Kalede Davis oynuyor. Hemen onu değiştirelim. Onun yerine Ben Foster olacaktı kalede. Yakından takip ettiğim için hemen bakalım. Bulabilirsek. Evet, Foster burada. Sol kanatta Bernard oynuyor. Sıkıntı yok. Defansımız güzel. Wanyama, Schneiderlin, Elia, Prowse, Sheilong ve Pelle ileri hatta olacak. Mane'yi de ara ara oyuna alabilirim. Bu arada Adnan Januzaj'ı da Manchester United'dan kiraladım ben sezon başında. Onu da hemen yedeklerimiz arasına alalım. Bakıyorum Yoshi'yi çıkartalım. Bir de Wanyama mı Davis mi? Wanyama kalsın, biraz daha hızlı bir oyuncu. Son kontrollerimizi de yapalım. Ondan sonra ilk maçımıza başlayalım. İlk maçımızda deplasmanda Liverpool'da olması lazım. Hemen bakacağım birazdan oraya da. Evet, kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Takımımızı da ayarladıktan sonra hızlı bir şekilde karşılaşmaya geçelim. Evet, deplasmana çıkıyoruz. Deplasmandayız. Liverpool karşısında. Umarım keyifli bir maç olur. Hedefimiz 3 puan. Hep beraber maça girelim arkadaşlar.
Welcome to EA Sports live coverage of the Barclays Premier League.
Anfield Road'dan herkese selamlar. Liverpool karşısında Southampton takımı.
Today it's Liverpool against Southampton. Let's head straight off to Anfield, shall we?
Başında Kerem Koç var. Bakalım yeni antrenör ne gibi değişiklikler katmış takıma.
Magnificent day on Merseyside. The sun beating down. Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Bekleyip göreceğiz hep beraber. Bu arada Liverpool taraftarı da ekrana geliyor.
Well, we've got Barclays Premier League action for you.
Zemin güzel, hava güzel.
I'm Martin Tyler, and with me is Alan Smith.
Karşılaşmaya geçelim.
Yeah, I'm Martin. Great to be here.
Pelle Prowse'a verdi. Başlama vuruşu yapıldı.
This is the Liverpool season. Well, this is a game they can win.
Borini aldı.
They have to be playing at their very best if they are to win it.
Liverpool, Conte, Clyne.
Nathaniel Clyne.
Bu arada Liverpool takımı oldukça önde basıyor.
Bertrand.
Hero Elia. Right in quickly to try and win the ball back.
Elia. Schneiderlin alamadı. Elia araya girdi. Oralara dikkat.
Got the ball back.
Alderweireld. Bu arada Pelle'yi gördüm. İleri doğru kaçtı.
This could be it.
Pelle.
Really in the clear now.
Pelle. Pelle gidiyor. Pelle. Penaltı.
Foul called, and rightly so.
Kırmızı kart. Penaltı.
And he broke up the move when it was looking very dangerous.
Oo, kırmızı kart.
He seemed pumped up for some time, this player, and he's gone in there when he really's got very little chance of getting the ball, and he's all over the man.
Free kick verdi ama olsun. Mamadou Sakho maçın 20.
Yeah, his teammates really needed to keep cooling down because you're right, Martin, he had lost his composure in the 10 minutes leading up to that challenge.
dakikasına doğru oyun dışı kalıyor. Kırmızı kartla Pelle'yi düşürmesi sonucu Southampton iyi başladı karşılaşmaya. Ve Prowse topun başında. Bakalım şöyle kim vurabilir? Kimin özellikleri iyi? Schneiderlin topun başında. Hadi oğlum. İyi vuruş, gol getirir.
Well, well reached by the keeper to turn it away.
Oo, Mignolet. Neyi çıkarttı öyle Mignolet?
Southampton's corner.
Çok iyi vurduk. Tekrar izleyelim.
Yeah, he might easily have taken a deflection too.
Of of of.
Hawthorns, I think, Alan McInally.
Şeylong.
It's a goal for Sunderland. It's been scored by Emmanuel Giaccherini.
Şeylong. Prowse.
It was played in behind the defence, and despite the keeper...
Gerilerden Schneiderlin geldi. Penaltı. Penaltı.
Penalty.
Hoca kartın nerede?
He's in trouble. He's off the goalkeeper.
Bir kırmızı daha. Aman Allah'ım neler oluyor. Mignolet de atıldı. Southampton adeta dağıttı Liverpool'u.
Substitution in progress.
Çok net bir kırmızı kart.
Coming on is number 1.
Liverpool kaleci oyuncu değişikliği yaptık. Bakalım Pelle topun gerisinde. Sağa mı atacak, sola mı atacak? Kalede Jones var. Pelle. Pelle 1-0. 1-0 Southampton önde. Pelle attı. 1-0 oldu sevgili izleyenler. Southampton Liverpool karşısında 30. dakikada iki kırmızı kartın sonunda 1-0'lık üstünlüğü buldu. Mükemmel top oynuyor bugün. Liverpool'lu futbolcular adeta şaşkına döndü.
You could say it was a good height for the keeper, but it's finished up in the corner. Well done.
Ve evet, Pelle'den net bir vuruş geldi.
So after the goal, we've opened
Bernard Schneider uzaklardan iyi vurur.
Schneiderlin.
İyi vurur.
Oh, so close, off the bar.
Direkten döndü. Direkten döndü.
Nathaniel Clyne.
Wanyama uzaklardan vurur mu? Wanyama vurdu. Kalecinin üzerine Jones. 1-0'ın ve iki kırmızı kartın vermiş olduğu rahatlıkla Southampton saldırıyor.
So it's 1-0 here as the half-time whistle goes.
Gümbür gümbür.
It's a short-handed match now because the referee, who I think
Seat, but enjoy the game.
So here we go with the second half.
Gerrard. Gerrard çalımını attı derken Balotelli geliyor şimdi.
Mario Balotelli.
Wanyama. Wanyama karşıladı onu.
Well, that's a clever little clip. Enough to stop the game, even though the referee waited for a little while to see what was going to happen.
Markovic sağ kanattan geliyor. Kaptık topu. Şimdi Prowse. Prowse Sheilong'a. Sheilong topu çekti şık bir hareketle.
Elia.
Elia çalımını attı Lovren'e.
Great change of direction. Brilliant balance.
Well, completely dumbfounded the defender there.
Elia
Stayed on his feet, did well. He's being challenged now.
şansını zorladı, hareketini yaptı. Schneiderlin Balotelli aldı topu.
Coutinho.
Bu arada adım adım takip ediyoruz.
Mario Balotelli.
Liverpool'lu oyuncuları geçit vermiyoruz.
Jordan Henderson.
Alanı çok iyi kapatıyoruz.
Henderson.
O yüzden yaklaşamıyor Liverpool. Savunması bir hata. Hadi oğlum.
An update coming up from Loftus Road from Alan McInally.
Ah, Lovren araya girdi. Fizik gücünü kullandı.
It's a goal for Hull City. It's been scored by Dame Ndoye.
Hull City Queen's Park Rangers karşısında 1-0 önde.
A magical run beating three defenders before slotting home.
Son dakikada gelen.
65 minutes played, 1-1.
Cheers, Alan.
Şimdi bir pas.
This could be a chance.
Pelle.
What a chance now!
Pelle.
In with a chance.
Açı dar.
Oh, that's absolutely fantastic.
Pelle attı 2-0.
First appearance for this new club, and he's got 2 goals.
Pelle. İkinci golünü atıyor karşılaşmadaki, bir penaltı.
Incredible. Everything he's touching is turning to gold here. The goal from Pele.
Bir de havadan gelen ara pası sonucunda kaleciyi görüyorsunuz nasıl rahat geçiyor.
Well, it is an open goal, but he had to keep his concentration, and he did the simple thing well.
Well, that has made it 2-0.
2-0 oldu karşılaşma.
Steven Gerrard. Liverpool have got a new man ready to come on.
Liverpool sezona kötü bir başlangıç yaptı. Balotelli. Balotelli gitti.
He's away easily past his man.
Balotelli tek başına ortayı yaptı.
Well dealt with from a decent ball in truth, by the defender.
Lambert'e gelmeden defansımız karşıladı Schneiderlin.
We are in the last chance saloon for Liverpool.
Şimdi Wanyama.
Well, I think we're going to see some Route 1 stuff here, Martin, in the next few minutes.
Pelle aşağıdan gelen Şeylong'u gördü.
Won't be pretty, but I'll be hoping it'll be effective.
Şeylong.
Takes the shot off.
Şeylong topu çekti. Bir şut.
Shane Long.
3 oldu.
What a moment for him on his debut for his new club.
Şık çalımlarla girdi ceza alanına.
It's a super goal.
Well, it's the perfect start, isn't it? And it'll give them so much confidence for the weeks ahead.
Süper bir gol.
It's a good moment in the match for this team now. They'll think probably that this has won them the game by increasing their lead now.
Görüyorsunuz. Burada şık bir çalım geldi. Ve 3-0 oldu.
They don't need to switch off, but, you know, they're very nearly.
Almost over. And this should have a good impact on their next game, Alan.
There will be an extra 2 minutes of added time.
Well, Liverpool go up against Manchester City.
Klein. Şeylong.
All those players down there will certainly be hoping for better than what we've seen here.
Long çekti topu. Baktı takım arkadaşlarına. Wanyama'yı gördü. Wanyama. Schneiderlin.
Oh, here's the shot.
Şık vurur.
Keeper really stretched and he's made a fine diving save.
Ah, kaleci Jones. Jones araya girdi.
Now it's a corner.
Cross ortaladı. İçeri düştü top. Ne oluyor orada?
Ball.
Penaltı. Hakem maçı bitirdi sevgili izleyenler.
So there we are, 3-0 is the final score.
Liverpool 3-0 mağlup ediyor.
And well they played, and they thoroughly deserve this victory as the final whistle has gone.
Pardon, Southampton 3-0 mağlup ediyor Liverpool'u.
Visiting supporters will have access to
Long
Southampton
the pitch
pre-season behind them, there's all the talk about this game.
taraftarlar mutlu. Bir sonraki maçta bakalım neler olacak.
Great way to start the season.
Evet arkadaşlar, Liverpool karşısında 3-0 galip geldikten sonra şimdi içeride West Bromwich Albion'la karşılaşacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu maçtan da galibiyet çıkartmayı hedefliyoruz. Sizi direkt maça götürüyorum.
It's Southampton against West Bromwich Albion.
St. Mary's Stadyumundan herkese merhabalar. Southampton içeride West Bromwich Albion'la karşılaşıyor.
Let's head to St Mary's then, the home of Southampton. Pretty awful day on the south coast at present as the rain continues to fall from the dark skies.
İlk maçımızda Liverpool'u 3-0 yendik. Bu kez içeride West Bromwich Albion'u da yeneceğimize inanıyoruz.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Ve Santra'ya geçiyoruz. Anichebe başlama vuruşunu yapacak.
Here's the Southampton team for you.
His teammates are telling him that.
Ian Foster, Alderweireld, Fonte, Klein.
Nathaniel Clyne.
Biraz daha kapanan bir takım West Bromwich Albion.
Victor Wanyama.
Özellikle bizim Liverpool galibiyetimizi gördükten sonra Klein topu çekti. Wanyama, Schneiderlin, Elia'yı gördü.
Morgan Schneiderlin.
Elia.
Chance for the cross.
Elia. Elia içeri kat etti. Pelle açı aradı ama defans karşıladı.
He's cleaned up here, hasn't he, with that clearance.
Bu arada aman aman çocuklar. Hakem faul veriyor.
And he's made the decision here to stop the play.
West Bromwich Albion serbest vuruş kullanacak. İçeri doğru yollanan bir top.
Keeping the ball moving, that's important.
Aman aman çocuklar, birbirinize çarpmayın. Elia. Elia. Şık bir çalım. Elia. Elia.
Oh, in goes the cross. Hit with a volley here.
Bir şık pas.
Well, he hasn't hit the target.
Cross vurdu, top dışarıda. Jakob. Jakob topu bıraktı Jakob.
Joseph Fonte.
Fonte aldı topu. Şeylong. Şeylong. İçeri doğru kat etti. İyi orta gol getirir. Defans kademede.
Elia.
Şimdi Pelle.
Can he turn away from the challenge here? Well, he's haven't put the ball out.
Aman aman çocuklar.
They're playing
Oo, sakatlık var. Kim sakatlandı? Hayır ya, Schneiderlin sakatlandı arkadaşlar. Davis'le hemen yerini değiştireceğiz mecbur. Pardon. Alderweireld sakatlanmış. Gardoş'u alıyoruz yerine mecbur olarak.
on, but the referee said no. He's worried about the player and he stopped the game. Well, there's some etiquette to be observed here at the drop ball after the injured player has
Number 8, Steve Davis.
West Bromwich maçı tekrar başladı.
gone off. For the manager, instant impact.
Wanyama ileride baskı yapıyor.
It's often the case, of course, but Now it's the second competitive game in his jurisdiction.
Yeah, and consistency is what any manager's after, so a second win on the trot will be perfect for him.
Well, we could get some news on the injury. I think Geoff Shreeves is on the case.
Bu kötü oldu sakatlık bizim için.
Feeling down here is that he twisted his knee when turning.
Umarım sakatlığı fazla uzun sürmez. Klein.
Testing it out ever since, but at the moment he's carrying on.
Klein sağ kanattan içeri doğru kat etti. Klein.
Geoff Shreeves there, right down on the touch.
Bir orta.
In with a chance.
Gol pozisyonu.
Might be needed again, the goalkeeper. The goalkeeper has to go and get the ball for the goal kick.
Elia kaçırdı. Ah Elia. Brandt. Seri çalımlarla içeri doğru kat etti. Brandt.
He's pinched it back again.
Klein girdi orada araya. Bir kontratak şansı. Klein. Offside değil. Offside yok.
He's got to time his run a little better than that, trying to get in behind the defender.
Offside yok hoca. Pasif durumdaydı. Topa dokunmadı ya. Ah be oğlum ya. Ross.
Here's Davis.
Davis. Davis. Davis. Davis. Davis. Davis. Ah. Ross.
Now, Stephen Davis.
Davis. Wanyama. Klein'i gördü.
Here's the cross, and in comes the header.
Klein ortaladı. Pelle.
That's a goal for the new man.
45'te atıyor golü.
And he's taken it very well.
Bu sezon 3.
Yeah, delighted to get off the mark so early on in the season here, and that'll give him a lot of confidence going forward.
golü. Gol krallığına mı oynayacak yoksa? Mükemmel bir performans sergiliyor.
The goal from Pele, I wonder about the keeper, but there was good power on that header.
Sezon sonunda almak isteyebilirler ama satacak mıyız bakacağız.
Well, I want to see this again, this goal. Well, that's the first goal of the game.
Graziano Pelle
It's 1-0. Victor Anichebe.
durumu 1-0 yapıyor. 45+5'te ve ilk yarı 1-0 sona eriyor.
The referee has signalled for half-time, and it's 1-0.
Klein'in ortası, Pelle'nin golü.
The home supporters still singing about the goal, which came late in the first half.
Substitute, please
Yeah, a real buzz around.
Stephen Davis.
Davis. Elia.
Didn't hesitate, did he, with that challenge?
Elia çekti topu. Alırsın. Elia alamadı.
Victor Anichebe. They want to just freshen things up a bit here, West Brom, I think, with a substitution.
West Bromwich Albion gol istiyor. Gol için yükleniyorlar. Ama hatalı pas.
And that will be a throw.
Substitution.
Well, we've got a substitution
Bu arada hemen biz de bir değişiklik yapalım. Elia yoruldu biraz arkadaşlar. Canıca'yı alacağım oyuna.
now.
Substitution on the field.
Southampton'da oyuncu değişikliği.
Number 13.
Eliora Elia çıkıyor oyundan. 22 numaralı formasıyla yerine Adnan Januzaj'ı bıraktı.
Stephen Davis. Januzaj.
Januzaj topla buluştu.
Çekti. Önce Suat'ın geç yeteneği. Topu kaptırdı.
Shane Long up at Sunderland.
Shaylong.
Alan McInally is on patrol. Alan, a goal from free kick against West Bromwich Albion.
Oo, o ne ya? O ne hoca?
Out comes the yellow card from the referee.
Sarı kart.
Many in this ground surprised about that.
Aydaya sarı kartla cezalandırılıyor.
I think it was a foul.
We just had to interrupt Alan McInally earlier, and he was telling us that Sunderland have got a goal.
Wanyama ceza alanına baktı. Açtı ortayı. Tehlikeli.
Let me confirm that for you.
Gol mü olur?
Sunderland have scored, and the score is 2-1.
Uuu.
West Brom want to make a change. And it's gone out for a throw.
Davis araya girdi. Brandt karşısında.
Well, there are other options from the bench.
Substitution. Going on the field is number 18.
West Bromwich Albion running out of time.
Well, it's not going to be a complicated approach now. Long balls into the box from any angle. It's all about trying to win that
Wisdom.
We have an missing child
first header.
Januzaj arada.
It's going to be a throw here.
Jason Jason.
Takım savunmasını çok iyi yapıyoruz.
Showing his paces here today, Alan.
Aman bu arada.
Brunt, and the shot's on.
Aman diyorum aman.
The goal is given, and that is the equaliser.
Durum 1-1 oldu. Bu çok kötü oldu işte. Dakika 72'de West Bromwich Albion skoru 1-1'e getirdi.
That's a very fine goal for West Bromwich Albion.
Well, the ball's fallen to him there. It's just like a video game, isn't it?
Kaleciden seken top.
The way it's landed at his feet.
Aydaye.
Well, that was the equaliser, and it's 1-1.
Adnan Januzaj. Evet, arkadaşlarına baktı.
Januzaj. West Bromwich Albion with the goal, and it's given them a real chance if they defend properly now.
Top çeviriyoruz. Skoru birazcık koruyacağız.
We'll have to go in route one, Martin. They've all decided to go the other way now, and they've...
Time ticks on.
Adnan Januzaj.
The side still locked here in this wonderful contest.
Januzaj içeri doğru kat etti. Kroos.
Keeps it going.
Pelle. Gol pozisyonu Pelle.
Got to be. Still in play here.
Gol olur mu? Januzaj.
Tries his luck.
Pelle.
And in it goes.
Gol!
2 goals for him.
Gol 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 gol.
It's a terrific performance for the new signing.
Adnan Januzaj normalde sağ kanatta oynamasına rağmen gördünüz
The manager will be thrilled.
Well, he's a clear favourite already here, I'm sure of that.
oraya kadar geldi. Pelle asistini yaptı. Durum 2-1 oldu.
Where did that goal come from? Top class.
Well, the keeper, quite rightly, is disgusted with his defenders because they've just not helped him out there.
Pelle de golü kalklamış. Hemen öne doğru gelmiş.
And the scoreline is 2-1.
Sadece vuruş yapmak kaldı ona.
Still 2-1. Time ticking away. Not quite. Well, everyone knows he's the playmaker, so if you're given the ball by him, you've got to give it back to him, and that's what they've done.
Wanyama. Pelle.
It's long.
Şeylong. Aldı topu.
Adding 4 minutes
Şeylong. Adnan Januzaj'a doğru ama top geçmedi. Son dakikalar aman.
James Morrison.
Hataya gerek yok.
Now Brunt.
Oraları kapatalım. Kapatalım çocuklar.
Where do West Brom go from here if they're going to get something from the game?
Bravo.
Defending isn't working.
Foster.
Yeah, looking at the players down there, one or two Looks across to the dugout because the manager, having told them to defend en masse.
Dışarıdan alıyor Foster. Ve 2-1 galip geliyoruz West Bromwich Albion karşısında 2'de 2 yapıyoruz Southampton.
It's over, and the referee blows the whistle for the last time.
Gerçekten bu potansiyel var bu takımda. Bunu gösteriyor.
Well, that sort of win is really satisfying because they've had to give body and soul to get it.
Bakalım bir sonraki rakibimiz kim olacak?
It's a really close call, but a lot of those players produced the best out there and they deserve that win.
Lescott üzgün. Evet arkadaşlar, 3. ve son maçımızdayız. Bu maçta West Ham United'la karşılaşacağız. Bu arada belirtmek istiyorum. Yaz transfer sezonu içerisinde Schneiderlin'i satmak durumunda kaldık. Kendisi çok ısrarcı oldu. Onun yerine artık Davies oynayacak. Ondan da ona yakın performans alacağımıza inanıyoruz. İsterseniz maça geçelim.
Welcome to EA Sports live coverage of the Barclays Premier League.
Ve Southampton West Ham deplasmanında Boleyn Ground stadında hava güzel, çimler güzel.
It's West Ham United against Southampton. Let's head for East London now and the Boleyn Ground, the home of West Ham United. And I'm delighted to say conditions could not be better.
Zemin futbol oynamaya müsait. Bu nedenle West Ham United taraftarları ekrana geliyor.
There's not a cloud in the sky. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Onlar da takıma inanıyorlar. Ama Southampton'ın da galibiyet inancı oldukça fazla.
Well, we've got Barclays Premier League action for you. I'm Martin Tyler, and with me is Alan Smith.
Umarım kazanacağız. Ve isterseniz direkt maça geçelim.
Martin, great to be here.
Pelle.
Bertrand.
Bernard. Wanyama. Wanyama. Uzaklardan vuracak Wanyama.
Very good piece of blocking. Corner.
Güzel. Korneri aldık. Davies ortaya açtı.
Wanyama! High and not very handsome.
Wanyama çok kötü vurdu.
As for Southampton, well, this is a game they can win.
Valencia.
They'll have to be playing at their very best if they are to win it.
Aman tehlikeli atak.
That is a tackle and a half.
Message from RSC.
Oo, çok hızlı basıyorlar.
Where you want to try and get control in midfield, and they've got the ball.
Facebook pony. Please contact the nearest steward.
Nolan. He's being challenged now. Gets his foot in there.
Bernard kaptırdı topu.
Morgan Amalfitano.
Amalfitano daldı. Araya girdi. Topu Valencia ile buluşturdu.
O'Brien.
Şimdi soldan yükseliyor O'Brien. Yükleniyor West Ham United.
Here's the cross. Nolan. Too high, but not by much.
Oo, Nolan çok çok kötü bir kafa vuruşuyla, daha doğrusu iyi bir kafa vuruşuyla bizi tehlikeye soktu. Cross, Cross. Cross çekti topu.
Elia.
Elia pas yerinde bireysel oynamayı tercih etti. Topu kaptırdı.
Valencia. Nicely done to keep on his feet and not just go to ground and hope he might get a free kick. Well, that's widened the game here, and they've got it to the wide man well.
Davies araya girdi. Şimdi kontra atak şansı mı? Prowse kaleciyle karşı karşıya kaldı.
It's a quick break.
Prowse vurursa gol olur.
Left the defender. Here's the chance. Pushed back into play by the goalkeeper.
Prowse vurdu. Pelle.
Verdict on added Time is 2 minutes.
At least 2 minutes extra time.
Aman çocuklar, 45 artı dakikalar.
Very good tackle.
Eli araya girdi derken kaptırdı topu.
Malfitano here with a cross. Well, that is half-time, and the score is 0-0 here.
Cross ve hakem ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarı 0-0.
Half-time, and with the second half to come, contact there with the header, and on
Now, please remind
Pelle tek başına.
the ball goes Victor Wanyama.
Wanyama.
Shane Long.
Klein oynadı. O da Sheilong'a.
Well, he's played it into the wide area there, played it well.
Sheilong. Klein.
Oh, really nice footwork, but look at the defending.
Klein. Klein iyi ortamı.
Oh, in goes the cross. And in the end, the move did break down.
İyi ortama.
The defenders came out on top.
Defans.
It's going to be a change for West Ham coming up. Well, let's pop over to Alan McInally, who's at the Etihad Stadium today.
Kevin Nolan.
Alan, what have you got?
It's a goal for Manchester City.
Kaptırdı topu Kroos.
It's been scored by Samir Nasri. A bad error from the keeper who spilled across and gifted the goal. 59 minutes played, 1-0.
Thanks, Alan. Close got to be.
Çok güzel atak.
That's a very good goal.
Klein. Sağ kanat oyuncusu Klein adeta sezdi golü. O kadar iyi paslaştı ki sen anlatır bakar mısınız şu paslaşmalara?
Well, he's hit it hard and he's hit it first time, but perhaps the keeper could have got more on that.
İki pasta golü buldu.
And the score is 1-0.
Klein'la
Now is
Januzaj çekti topu. Rakiplerini birer birer ekarte etti. Aşağıya oynadı.
Victor Wanyama.
Wanyama. Januzaj. Şık vurur oradan, gol olur mu?
Poor shot, really, in the circumstances.
Top dışarıda. Askelaynen kaleci vuruşunu kullanacak.
In midfield, they've got it back via an interception.
Top bize kalsın. Güzel. Adnan Januzaj.
Well, I wouldn't call that defending. He's away.
Şık hareketlerle içeri doğru girdi.
They've linked up well.
Januzaj.
And the shot's on!
Davis. Gol pozisyonu.
Good defending, slightly lucky defending perhaps as well.
Yetişirsin.
Jose Fonte.
Fonte oynadı. Solda bir boşluk.
Bertrand. Tremendous understanding from these players.
Tekrar Januzaj'da top. Januzaj geçer mi?
Great play from the attacker.
Geçti. Januzaj geçti. Gidiyor. Topu çekti. Januzaj.
Very good tackle.
Ah, ah.
4 extra minutes to play here of added time.
Fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
Victor Wanyama.
Pelle ileri doğru oynadı.
Mel.
Pardon, Pelle'ye doğru oynadı. Wanyama.
Song. He's into the challenge. Downing.
Downing.
And it's Demel.
Son atak belki de.
Just looking for the cross.
Dikkatli olun çocuklar. Dikkat, dikkat, dikkat.
Reed! Poor lad, feels sorry for him, really, because at this
Aman diyorum ya.
3 minutes for substitution going
time, he should have done a lot better.
He should have been in
Oh,
on is
that situation.
top out'a çıkmış.
You have to feel for him.
Oo, o da nedir öyle? Ama karşılaşma maçı bitirdi.
And there's the last blast on the whistle today.
Bu maçı da aldık.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Well, that sort Of win is really satisfying because they've had to give body and soul to get it.
Southampton ligde 3'te 3 yaptı.
Yeah, it was a really close call, but there's a lot of those players produced the best out there, and they deserve that win.
West Ham United'da mağlup ettik. Evet arkadaşlar, dilerseniz bir puan tablosuna bakalım.
Crystal Palace 2, Queen's Park Rangers 0, Sunderland 1, Swansea City 2, West Bromwich Albion 2, West Ham United 0, Southampton 1.
Evet arkadaşlar, 9 puanla ligin zirvesine demir atmış durumdayız. Arkamızda Arsenal, Chelsea, Sunderland ve Stoke City geliyor. Bundan ziyade Tottenham ve Manchester City biraz daha geride kalmış durumdalar.
Now let's see what effect that's had on the league standings. At the top of the table, we have the leaders in Southampton with 9 points.
Görüyorsunuz Manchester United şu anda 11.
In second, Arsenal with 7 points.
sırada 4 puanla. Gerilere bakacak olursak Crystal Palace 1 puanla 18.
In third, Chelsea with 7 points. In fourth, Sunderland with 7 points.
Hull City 0 puan, Leicester City 0 puan.
In fifth, Stoke City with 7 points.
3 maçta puan alamamışlar.
In sixth, Tottenham Hotspur with 6 points.
Ama tabii ki de bir Southampton'un gerçeği var ortada.
In seventh, Manchester City with 5 points.
3 maçta 9 puan.
In eighth, Swansea City with 5 points.
Biz de mutluyuz.
Bottom of the table, Leicester City with no points.
Evet arkadaşlar, isterseniz bugünlük yayınımızın sonuna gelelim.
And then moving up the table, second bottom, Hull City with no points.
Bizlere izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki antrenör kariyerinde görüşmek üzere.
Third bottom, Crystal Burnley with 1 point. Fifth bottom, West Bromwich Albion with 1 point.
Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.